Bayraklı ilçesindeki İzmir Adliyesi'nde yer alan bir mahkemede görülen davanın saat 9'daki duruşmasına katılan avukat Tunç, daha sonra Ödemiş Adliyesi'nde 10.20'de görülecek olan başka bir davanın duruşmasına yetişmek üzere otomobiliyle yola çıktı. Yolda 90 kilometre olan hız sınırını aşıp radara yakalanan Tunç'u durduran trafik polisleri, Tunç'un 123 kilometre hızla gittiğini belirleyerek 314 lira trafik cezası uyguladı. Ödemiş Aile Mahkemesi'ndeki duruşmaya yetişen Tunç, trafik cezasının iptali için Ödemiş Sulh Ceza Hakimliğine başvurdu. Hakim, sunulan delillerden avukatın duruşmaya yetişmek üzere hız sınırını aşıp ceza yediği kanaatine vararak kararı iptal etti. Trafik cezasının Kabahatler Kanunu'nun 28. maddesinin 10. fıkrasında kesin olmak üzere iptal edildiği de kararda belirtildi. Avukat Tunç, mahkemelerin duruşma saatlerini avukatlara göre tayin etmediğini, kısıtlı zamanda ilçedeki adliyede görülen duruşmaya yetişmek için hız yapmak zorunda kaldığını söyledi.
Bu şekilde radara girdim. Radar sonucunda bu karara Avukatlık Kanunu'nun birinci maddesinde avukatlığın bir kamu hizmeti olduğunu ve diğer mahkemeleri de geciktirmemek, diğer duruşmaları geciktirmemek adına tabii ki trafik güvenliğini göz önünde bulundurarak hız sınırını aştığımı ama bunun bir kabahat olduğunu ve bir kabahatin de kasten işlenmesi gerektiğini, hızı kasten işlemediğimi göz önünde bulundurarak iptalini talep ettik. Bu nedenle Ödemiş Sulh Ceza Hakimliği iptal talebimizi kabul etti, itirazlarımızı kabul etti ve trafik cezasını iptal etti.